Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün bir erken yayınla sizlerle birlikteyiz. Bugün böyle bir erken açalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Bugün kimse yok maalesef. Öğlen olduğu için. Tek başımayım. Tek başımaysam da ne oynarım? Tabii ki mafya. Bir mafya sıfırdan. Mafya oynayasım var aslında. Bakalım nasıl olacak. Oo, sese bak. Bu da çok kısık mı oldu ya?
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
Altı yazıyı eklemedim. Allah kahretsin. ESC'ye bassam direkt şey mi yapacak?
I don't
Ya geç yapıyor.
really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up.
Biz bizeyiz.
And then one day my father decided it was time to move away.
<laughs> Aynen.
Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America.
İtalyan mafyası bu şişko şimdi bunlar. Tamam mı? Nasıl geldiklerini anlatıyorlar. Godfather'ın hikayesi biliyor musun? Godfather'ın oyunu bu işte. Şimdi İtalya'da yaşayan bir aile, yoksul bir aile. İkinci, Birinci Dünya Savaşı sırasında yanılmıyorsam Amerika'ya göçüyorlar göçmen olarak.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
Ondan sonra Amerika'da yaşamaya başlıyorlar. Ondan sonra bu Scaletta'nın hayat hikayesi işte. Sonradan bu adam Godfather'daki gibi
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
yükseliyor da yükseliyor işte. Amerika'nın İtalyan mahallesinde en yüksek tepelere çıkıyor. Burada bak bu çocuk var ya, o çocuk işte.
The American dream was more like a nightmare.
My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work. And what little money he made mostly went towards booze.
Adam işte günlük işlere falan gidiyor. Ondan sonra ailesini geçindirebilmek için.
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't going to do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Gençlik zamanları. Bu da şey diğer bir İtalyan arkadaşı.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Hırsızlık falan yapıyorlar gençlik zamanlarında. Güzel oyun aynen.
Freeze!
Godfather'ın şeyi işte ya.
Police! Stop!
Godfather'ın oyunu.
Vito, this way. Throw me the bag.
Kuyumcuyu soydular ama yakalandı.
Stop! Or I shoot!
Çocuk yakalandı.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands up.
Vito yakalandı.
I'm sorry, Vito.
Well, that one time it didn't work out so good. The year was 1943. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18, and anything seemed better than jail.
Hikayesi çok güzel ya mafyanın.
Who says you can't go home again?
Çok güzel hikayesi var yani. Hapis hayatında ondan sonra İkinci Dünya Savaşı için işte Amerika İkinci Dünya Savaşı'na sonradan giriyor ya. Sicilya'ya, kendi ülkesine, İtalya'ya geri dönüyor.
Operation Husky.
İtalyanlara karşı, kendi milletine karşı savaşıyor Amerikan askeri olarak.
I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines.
Hapisten öyle çıkıyor yani. Yaşı geliyor, 20 yaşına geliyor öyle. Şu an burada da Sicilya'dayız.
Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Hikayesi güzel.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh? Eh?
Aynen kendi memleketine karşı. Kendi memleketine karşı ama o zamanlar tabii İtalya normal bir İtalya değil.
All right, Scaletta, take the shot.
Faşist yönetimle yönetilen ülke.
Pensavate di poterci prendere?
We gotta clear those balconies, Scaletta!
Bu niye çıkmıyor lan buradan? E
Falling back. Let's move. On me! Shit! Come on! Gesù!
nerede lan o?
Corporal, guy's saying there's more troops headed this way.
Oğlum ne yapıyoruz?
Terrific, all right. You and Williams take out the machine.
Hayır.
Then find the prisoner. We're gonna need every man we can get.
Kaç kaç kaç.
Hey, Scaletta, over here! Ain't getting through this way.
Looks like we found a machine gun! Watch it! You got a grenade, Scaletta.
Sol CTRL.
Gonna be a great fucking time to use.
Bir tuşu.
Put a grenade through the window! Whoa!
Çok iyi ya. Bu oyun bir de ya kaç senelik oyun bir de. Bunun remastered'ı çıktı.
Scaletta, you alive?
O da var da.
Yeah, just about.
Bence bu daha güzel ya.
Okay, get off your ass and let's move it.
Ben hala remastered'ına alışmış değilim yani.
Grab all the ammo you can carry. What?
Bu bence gayet iyi.
Might be our last chance. Look.
Süper al.
On the stairs! Hey, greaseballs, catch! Fuck you! Come on, assholes! Must have the prisoners upstairs. Clear the second floor. Scaletta, you take point. Right behind you, man.
Uccidete gli ostaggi!
Non ti nasconde, minchione!
Öldü mü lan o? Hayır.
Got him.
Ölmüş.
The door, Scaletta.
Ne? Q tuşuyla.
Kick it in.
Aha.
O gli faccio saltare il cervello.
Aa, benden önce kim sıktı? Lan ne oluyor? Max Payne 2. Max Payne 2 de güzel oyun da.
Shit. Looks like we're going this way. Come on.
Aşk o şey ya. Max Payne
Gives a fuck. Just keep shooting. What the hell's
3 belki de. Oğlum ne oluyor lan?
Less talking. Hey, bye-bye me, asshole.
Öleceğim ya. Biraz can tazelemesi lazım.
Shit! This balcony isn't gonna work. We gotta keep moving. Get inside. Get inside, Scaletta. We're gonna die out there.
Kurşunum da kalmadı ha. 9 kurşun kaldı.
Flank 'em.
Çıksana. Aa, kurşun kalmadı. Vallahi kurşun kalmadı. Bomba atabiliyor muyum? Yo, bombam da yok. Ne yapacağım ben?
Hey, stick your food country up your ass. Get the chase.
Hele şükür. O da gitti. 2 kurşunum kaldı ya. Ha bu tarafa mı geçeceğiz?
Altri fascisti!
Bir dakika.
Arrivano altri fascisti!
Oğlum bir dur ya. Arkamdan bir çık ya.
See that part of the balcony, Scaletta? Get on it!
Kurşun kalmadı.
If these guys get inside, we're fucked!
See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it! Let's go! Get on that machine gun!
Abi kurşun kalmadı, ne yapacağım?
See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it! Let's go! Oh, shit!
Ne oluyor lan?
Artillery! Get inside! Now! See that gun on the
Oo, İtalyan tankları geldi. Fena fena fena, ortalık karıştı. Kurşunumuz yok ama nasıl olacak ki? Ha.
balcony, Scaletta?
Ammazzare tutti quelli che ci Dicevo al mio amico di stare attento.
Cosa state parlando?
Arkadaşlarına dikkat olun.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Ha, yakalanmışız. İtalyanlara yakalanmışız. Eyvah.
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ma è davvero Don Calò?
Cacetto, un congedo quando si maritò come cucina.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiarci del posto. Ci rendiamo.
Sapete che potete fidarvi di me.
Amerikan yanlısı yapmışlar biraz oyun.
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
İtalyanlar teslim oldu. Teslim oldular. Home Sweet Home. 2 yıl sonra Empire Bay. Ülkeye geri dönüyoruz. Abi sesler niye bu kadar az ya? Çatışma sesleri falan iyiydi de. Efekt sesleri az biraz. Onu biraz arttırmam lazım.
A few years later, the Nazis put a bullet in me.
Bir de altyazı da yok.
I was in the hospital for a bit, then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
<laughs> Şerefsiz.
Vito! Over here!
Vito!
Joe!
Hey! Welcome home, buddy.
How'd you know?
Joe tam sıkıntılı bir tip ya.
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
Get on the floor bitch.
There it is. Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
Hey, does a bear shit in the woods? Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a foxhole. What's with this shitty weather?
Şurada bir sesi açalım. Konuşma 40.
Empire Bay.
Ses efektleri 60 olsun hatta. Müzik 10'da kalsın. Radyo 20. Böyle kalsın.
They're saying this is the coldest winter on record. Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Sol shift tuşuyla arkana bak diyor.
Don't worry, though. A drink will warm you right up.
Okey.
How long's it been since we had a drink together, Vito?
Ülkemize geri döndük.
2 years?
Almost three.
Savaş bitti.
Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral.
Basılı mı tutmak da?
Right before you shipped out.
Aynen, ortaya basılı tutmak lazım.
You remember.
5 minutes. We're already talking about my deadbeat father.
Abi çok iyi oyun ya. Gerçekten çok iyi oyun yani.
Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on.
Kaç yılında yapılmış bir oyun ama hala yani mükemmel bence.
And you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Hikayesi falan da mükemmel.
Sort of. We had a little help from a guy
Ay şu şey niye açılmadı ya? Altyazı. Oyun ayarlarından mı? Altyazılar kapalı. Ha tamam, okey.
named Don Carlo.
No shit.
Ha.
Don Colo. I heard of him.
Really?
You bet. I know guys like him over here.
Kaç yılında yapılmış?
Wise guys. You work for them, you set.
Yalan olmasın.
You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
2009-2010 falan bayağı eski yani.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
Belki daha da eski de olabilir.
From old man Patton himself.
2007 miydi acaba ya?
Whoa, so you're a real war hero, huh?
2009 biliyorum ama yalan olmasın.
<laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Yeah, right.
Yok lan, 2009 olan Mafia 1 miydi?
<laughs> The old country.
Bu 2013 galiba ya.
Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit.
Sanırım 2013.
What a country.
Tam bilmiyorum.
Here's to the US of A and to having you back home.
Emin değilim ama.
Salud.
Şimdi Joe çocukluk arkadaşımız.
Salud, the chin down. How come you're back? They let you out early for good behavior?
Joe'nun yüzünden zaten
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
şeye düşmüştük. Hapse düşmüştük.
Wait, wait, wait.
Oradan direkt İkinci Dünya Savaşı'na
You mean you gotta go back?
<laughs> What'd you think?
katıldık.
The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Bakalım şimdi ne olacak?
Nah, of course not, but what can I do?
1 minute. Wait right here.
Hatun çok tatlı.
Hey, Giuseppe, it's Joe.
<laughs>
Remember last week, you know, the guy's name is Vito Scaletta.
Vito Scaletta.
Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later. Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa. Did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right?
Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present.
Hoş geldin Ediz.
And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
Biz aslında sakatlandığımız için, Vito sakatlandığı için savaştan geri döndü.
You're welcome. Come on, Frate, you're like a brother to me.
Aslında savaş daha bitmedi.
Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Savaş daha sürüyor normalde.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want a ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
Ama yaralandığı için geri döndü.
No problem.
Bir süreliğine Amerika'da tedavi olmak için.
Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow.
Fakat Joe diyor ki ben belgeleri
We got a lot to talk about.
Can't believe you just got me out of the service.
ayarlayacağım diyor. Benim diyor tanıdık var diyor.
Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Sen diyor çürük raporu vereceğiz sana diyor. Yalnız Giuseppe de güzelmiş ha. Giuseppe'yi beğendim. Sugar taksiymiş. Güzel. Şimdi büyük ihtimal aile evimize geri dönüyoruz.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
<laughs> Niye kız? Güzel değil mi? Yolunu bulmak için radarı kullan. Little Little Days. Nereye gideceğiz? Oraya. Bir dakika. Şöyle gideceğiz. Niye koşuyor bu ya? Bu normal şeyi yok mu bunun? Normal koşması da yok. Bastığın W'ye bastığın zaman gidiyor. Hızlı gidiyor. Bunu kötü yapmışlar. Olmamış. Evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Merdivenlerden annenin evine git. Gidiyorum. Gidiyorum.
Hi, Mama.
Vito.
I'm back.
Vito.
Vito.
Vito, my boy.
My boy.
<laughs> My boy is home.
Don Corleone Reis.
I thought I'd never see you again.
<laughs>
<laughs> Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Francesca da kardeşimiz.
Yeah.
Sit down, sit down. You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Zuppa di bollo.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah, sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
İtalyanlar da ünlüdür zaten.
Benedice, Signore, la mangiare che porta volontà. Stiamo dicendo, provvedere puro vicino di un
Amen. Pesporostororsi.
You should get some sleep. Your room is just like you left it.
Artık uyumalısın. Tamam. Uyumaya git. Burası mı acaba oda? Yok bu dışarısı, yok burası değil. Şurası mı? Aynen burası. <laughs> Odam nasıl? Odam güzel değil mi? Yat abi. Yat abi.
I'll see you two in the morning.
Sleep well, mio bambino.
Sitene bambino.